Herkese merhabalar sevgili akrepler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili akrep, lütfen fincanına doğru odaklan. Niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle, sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım senin için neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı, niyetinizi açtım. Niyetinizde güzel şeyler olsun diyelim ve şöyle e, fincanımı göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Şöyle bir bakın isterseniz. Evet. Evet, hazırsanız e, başlayalım fincanımıza. Sevgili Akrep Burcu, burada bir köpek görüyorum. Köpeğin ön patisini kaldırdığını görüyorum. Hani bir selamlaşma gibi. Genelde hani köpeklere elinizi uzattığınızda patisini verir. Ee, iç, içgüdüsel olarak galiba, bilemiyorum ama ya bir selamlaşma gibi. Bir dostunuz, uzaktan bir dostunuzla görüşebilir ya da belki de bir süredir görüşmediğiniz bir dostunuz varsa e, bu kişiyle karşılaşabilir ya da bir plan yapabilirsiniz, bunu gösteriyor. Ve bir de arkadaşlar, eskiden resimli kolyeler vardı, hatırlar mısınız? Burada resimli bir kolye görüyorum, böyle bir açmışsınız. Onu niye yaparlardı? Ya insanlar aşık olduğu kişiler için e, aşığının resmini koyarlardı ya da aile bireylerini, hani o ya onlara bir yadigarmış gibi, yani aile vefat etmiştir, onunla alakalı işte bir özlem duymamak için hani kalbimin üzerinde size taşıyorum hesabı yapılarak bir kolye e, yapılır. Ve burada da bu kolyenin olması hasret kaldığınız birileri olabilir sevgili akrepler ve onları özlediğinizi son zamanlarda çok fazla anıyor olabilirsiniz. Ya da geçmiş bir ilişkideki o ilişkiyi özlüyor, anıyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlar olabilir sevgili dostlarım. İsminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si varsa çok fazla E harfi çıkmış sevgili dostlar. Ve burada birileri sizi avuç içine almaya çalışıyor. Pençe gibi böyle yukarıdan bir avuç içi görüyorum dostlar. İşte burada e, şimdi Akrep Burcu'nun özgürlüğünü kısıtlayamazsınız. Akrep Burcu deyince özgürlük e, ve başına buyrukluk gelir. Çünkü Akrep Burcu çok fazla kendini özgür olamadığı yerde hapsedilmiş gibi hissederse vay halinize, çünkü o oraları yakıp kavurur gerçekten. Çünkü e, özgürlük denince aklımıza Akrep Burcu gelir. Ele avuca sığmayan burçlardan biridir ve başı çeker gerçekten bu konuda da. Ve demek ki birileri sizi yönetmeye çalışıyor, avuç içine almaya çalışıyor. Hani bir yerde Şey gibi düşünülebilir. Ben gitsem bile o gitmez pozisyonuna getirmeye çalışan birileri geliyor burada. O yüzden sevgili Akrep Burcu burada hani bunu hissedebilir ve bir an önce o yeri terk edebilirsiniz. Ben el avuca sığmam, siz beni elinizin avucunuzun içerisine almaya çalışıyorsunuz fakat yanlış yapıyorsunuz. Ben eğer bunu hissedersem dokuz köye ateşe verir, dokuz köyün karşısında da geçer izlerim dermiş gibi bir haliniz var sevgili akrepler. Bunu göstereceksiniz. Ustura görüyorum. Ustura bazı gereksiz şeyleri kestirip atabileceğinizi gösterir. Yani gereksiz laf, söz, dedikodu, gereksiz ilişkiler, gereksiz arkadaş ilişkileri, bunlardan kurtulabilir ve böyle aynı bir sakal gibi kestirip atabilirsiniz. Ne de olsa her şeyin kökü bende, ben yenilenirim, onlara da ihtiyacım yok açıkçası dermiş gibi böyle bir haliniz var. Aynı zamanda at kestanesi görüyorum. Hani e, at kestanesinin dışı böyle e, dikenli dikenli gibidir ya kestanenin dışı. Aynı o şekilde ortadan ikiye yarılmış bir pozisyonda e, ve burada dostlar kestanenin olması bazı şeylerde e, yani olmaz denilen bir işin olabileceğini gösterir. Aynı zamanda tehlikeli bir işin sonucunda da rahat bir nefes almayı temsil eder. Yani belki de bir işe girdiniz, bu iş sizin için çok sıkıntılıydı, iş hayatında zorluk yaşıyordunuz ya da e, yapılmayacak bir şeyin e, ucundan tuttunuz, biraz endişeliydiniz, e, tecrübesizce bir davranış oldu sizin için. Ama burada diyor ki sevgili akrepler, yani bu işin sonunda inşallah alnınızın akıyla e, kurtulacağınızı gösteriyor. Ama böyle bir derin bir oh çekerken de yani bu beni zorladı ama şükür yerine geldi e, de diyeceksiniz açıkçası. Bunu gösteriyor. Son zamanlarda üzerinizde çok fazla nazar var, çok fazla negatif enerjiyi çekebiliyorsunuz. Dikkatli olun sevgili akrepler. Yengeç görüyorum. Yengeç burcuyla aranızda anlaşmazlıklar olabilir. Dikkatli olmanızı istiyorum. Bir de yengeç arkadaşlar neyi gösterir? Şimdi yan yan yürümesinden dolayı genel olarak e, sembol olarak hani yalancı, düzenbaz kişilikte kişi, e, bir kişiyi temsil eder. O yüzden bu tür insanlara karşı dikkatli olmanızı istiyorum. Akrep burcunun gözü açıktır. Her şeyi çok iyi, sezgisel konularda da kendini geliştirmiş bir burçtur. O yüzden sezgilerinize güvenin, etrafınızdaki tehlikenin farkına varacaksınız diyor. Aşk ilişkisiyle alakalı yeni bir aşk hayatına yelken açmak ya da evliyseniz aşk hayatındaki bir şeyleri düzene sokmak, düzen alma gibi durumlarla uğraşabilirsiniz. Karşı tarafın huylarını değiştirmek, karşı tarafın Bir an önce düzelmesi için onun kendine çeki düzen vermesi gerektiğini defalarca anlatabilirsiniz kişiye, bunu gösteriyor. Ve bir kuru kafa görüyorum arkadaşlar. Kuru kafa bazı düşünceleri öldürdüğünüzü gösterir. Ve bir de diğer bir anlamı da şöyledir. Yani ölümden sonraki yaşam gibi. Kur'an'da da hatta bir tasvir de şey anlatır. Yani e, önce insan ölüdür ve yaşar gibi tasvirler vardır. Yani aslında ölü bir ruhuz, öldü, bir daha öldükten sonra tekrar yaşarız anlamına da gelir. Yani e, düşünülünce öyle anlama gelir. Yani burada sevgili dostlar demek ki e, elinizde bir kuru kafanın olması da siz e, öldükten sonraki yaşam formundaki yeni bir başlangıca geleceksiniz. Yenilenme. Yani biz buna yenilik diyor, diyoruz. Yani her şey böyle bitince oldu bittiye gelmiyor. Onun da ardında yeni bir yaşam formu vardır. O yüzden biz o yaşam formuna odaklanacağız. Güzel şeylerin olmasını isteyeceğiz. Güzel şeyleri umut edeceğiz. Bakın bugün ay e, nerede? Boğa burcunda. Boğa burcunda kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. E, aynı zamanda nihayete ermemiş şeylerle alakalı, ailesel ilişkilerle alakalı e, bazı problemleriniz varsa düzeltilmesi gereken günlerden biri ve aynı zamanda çok zorlandığınız işleri biraz zamana yayarsanız sizin için de daha iyi olacak bir süreçte. Fincanda görmedim böyle bir şeyi. Sadece astrolojik olarak yorumluyorum. Bilginiz olsun istiyorum. <coughs> Burada kuru kafa görmüşken anlatayım dedim. Ay. Ay yazıyor arkadaşlar. Ay neydi? Ay kadını temsil eder genel itibariyle. Beni izleyen sevgili Boğa burcu. Burada bir kadınla alakalı yaşamış olduğum bir sorun, anne tarafı, kız kardeş tarafı, evliyse kız kardeşin evliliğiyle alakalı bu tür konular gündemde olabilir ve toplu bir şekilde düşünülüp karar verilmesi gereken bir durum haline gelebilir bu durum. Yani belki anne tarafıyla alakalı bir sorun var. Babayla bu tür bu durum tartışılıp konuşulacak. Ya da e, ay Boğa burcu dedim, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi Boğa burcundan bahsettim ya e, sevgili akrepler. Yani burada e, bu tarafla alakalı anne taraf, kız kardeş tarafı, belki de eşinizin tarafı, beni izleyen e, akrep burcu, erkek bir akrep burcuysanız belki eşinizin tarafı, bu tür şeylerde acil toplanmalar olabilir ve bu durumlar konuşula, yani bir tür durumlar konuşulabilir. Arkadaşlar bu arada e, kürek görüyorum. Küreğin sapından tutmuşsunuz, kazar pozisyonunda değilsiniz. Sadece hazırlık yapmışsınız, ilerliyorsunuz, gidiyorsunuz. Kolunuzun altında bir kürek görüyorum ben burada. Ve e, toprak demek bereket demektir. Siz böyle E, bereketle uğraşacaksınız. Belki bir toprakla uğraşacağınız işler olabilir. E, bu gibi durumlarda olabilir. Bereket gelecek arkadaşlar. Bir süre bekleyin. Bereket haneye gelecektir. Ayın on beşi çok önemli bir pozisyonda ve burada arkadaşlar e, kocaman bir e, ne derler çarşafı silke, silkelediğinizi görüyorum ve burada çarşaf silkelemeniz evliliğinizle alakalı bazı konular gündeme gelebilir. Ayın on beşi sizin için bu konuda çok çok önemli. Evliliğinizle alakalı yeni kararlar alabilir ya da evlilikle alakalı bazı mevzular dışarıdan duyduğunuz duyumlara karşılık e, ele almanız gereken bazı konuları gösterebilir. O yüzden dikkatli olmanızı sevgili e, istiyorum sevgili akrepler. Ayın on beşi çok önemli günlerden birisi olacaktır. Şubat'ın on beşine dikkat edelim lütfen. elli beş gün içerisinde kendi içinize döndüğünüz bir konuyu dışa vurabilirsiniz. Yani burada sürekli içinizde sıkıntı yaptığınızı benim için de sıkıntı olacağına dışarıya vurayım ki patlayan patlasın diyeceksiniz. Yani burada arkadaşlar bazı içinizde dönüp durup sürekli sizi rahatsız eden durum neyse, size sancılık bir mevzuyu yaşatan şey neyse bununla alakalı mevzuyu bir anda dışarıya kusacaksınız. Bunu gösteriyor bizlere. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım, tabağımıza odaklanalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili akrepler. Sadece emek verdiğim şeyin karşılığını beklemekteyim ve sizler de desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Bunları yapmak ücretsizdir. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün videoyu geç e, yüklüyorum. Sabahtan beri böyle başıma gelenleri bir duysanız yani e, komedi filmi gibi gerçekten. Kahve yapayım dedim. Kahve şişesi patladı. E, menengiç kahvesi böyle sıvı halde olur genelde. E, gerçek orijinalinde. İşte o da yağlıdır böyle. O patladı, halılarıma, bu halılara bulaştı. Ondan sonra bir de üstüne mutfağa su bastı. <laughs> Sabahtan beri onu temizle. Ondan sonra işte böyle bir e, değişik gün oldu gerçekten. Bugün yoğundu benim için. Hala ellerim böyle bir çamaşır suyu <laughs> kokuyor. Ve şöyle e, tabağınıza da bakın lütfen. Güzel olsun ya, güzel enerjiler olsun. Ben sizden güzel enerjiler aldım. Vallahi bugün çok mutluyum gerçekten. Bakın o yorgunluğuma rağmen mutluyum yani. Ve sevgili akrep bakalım. Akrep burada gördün T harfi var, gördün mü? Bak kocaman bir T harfi görüyorum ben burada. Trabzon'un T'si isminde veya soy isminde. Burada T harfi ile alakalı bir kişi varsa etrafında bu kişiyle bir başlangıç yapacaksın. Yeni bir başlangıç yapacaksın sevgili e, akrep. Yani burada isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si olan bir kişiyle ve burada e, kalbinizle alakalı bir konu gündeme gelebilir. Kalp rahatsızlıklarınız varsa bunlarla alakalı şeyler olabilir. Ya da aşk ilişkisi, bakın aşk ilişkisi, kalp, yani o da ilişkilidir, öyle değil mi? Kalple ilişkili.
Yani burada e, kalbinizi attıracak güzel gelişmelerin yaşanacağı bir durum olabilir. Mutlulukla sevindiğiniz, kalbiniz güzel mutlulukla çarpacak bir olaylar olabilir. Bunu gösterir bizlere. Devamında dostlar burada e, şöyle söylemek istiyorum. Bir hani e, bir çeşme görünüyor burada. Hani yol üzeri çeşmeler olur ya dostlar. Ondan görüyorum ve elinize bir tas almışsınız. Yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. E, içmeye çalışıyorsunuz belli ki. Ve burada bir hayrat, bir yani bir zemzem suyu size iyi gelebilir. Bir hayratın zemzem suyu size iyi gelebilir arkadaşlar. Belki bunu size hediye getiren birisi olabilir. E, keşke bize de gelse böyle. Ee, yani bir hayrat e, ya da bir türbenin suyu size iyi gelebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bir de hiç beklemediğiniz bir yerde iki kişiyle karşılaşabilirsiniz. Allah Allah, bunların burada ne işi var diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir kadın, ince kaşlı bir kadın. Bakın size dikkatlice söylüyorum. İnce kaşı, kaşı ve iri gözüyle belli olmuş. Ee, ince kaşlı bir kadın fazlasıyla evinize nazar değdiriyor arkadaşlar. Haset bir kadın olduğunu görüyorum ben burada. Yüzünde mutluluk belirtisi yok. O yüzden haset olarak adlandırıyorum. Haset bir kadın çok fazla hanenize nazar değdiriyor. Dikkatli olmanızı istiyorum sizlerden. Bir e, kaplumbağa görüyorum. Kaplumbağa yukarıya doğru gitmesi gerekirken aşağıya doğru iniyor. Yani demek ki bir işiniz artık e, yolunda ilerlemeye baş kaldırıyor. Yani yukarıya çıkmak emek vermek demektir. Aşağıya inmek artık hani bir şey olmuş bitmiş ve dönüşünü sağlamak gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Yani burada bir şeyler e, artık yoluna girmeye başlamış e, pozisyonunda sevgili Akrep Burcu. Baykuş görüyorum. Zor anınızda bir dostunuzu çok beklemişsiniz. O dosttan destek alamamışsınız sevgili akrepler. Ve burada diyor ki sen artık geride kalmaya devam et. Ben zor günümde seni bekledim. O zor günümde yanımda olmadın dediğiniz birileri diyor sevgili dostlar. Arkadaşlık ve dostluk konularında da yenilikler gelecek sizlere. Yeni dostlar, yeni arkadaşlıklarla birlikte olacaksınız sevgili akrepler. Ve şöyle bir de kartlarımızla devam edelim. Bakalım kartlar bizlere ne gibi şeyler söyleyecek. Onların da e, dilini okuyalım bakalım. E, ne anlatacaklar, ne söyleyecekler. Bayağıdır e, karışık tarot kartı yapmıyordum. Şimdi ilk kartım çıktı. Şöyle bir bakalım.
Özünüz büyülüdür. Birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta özünüzün ortaya çıktığını fark edebilirsiniz. Büyünüze inanın sevgili akrepler, bence de. Yani akrep burcunda çok değişik bir şeytan tüyü vardır böyle. O her şeyi bir halledebilir pozisyondadır. O yüzden bence sizin içinizde, özünüzde büyülü bir şeylerin var olduğunu ben de düşünüyorum açıkçası. Ve burada diyor ki bir durum ya da kişinin konusunda e, kafanız karıştıysa eğer, emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Birileri konusunda kafanız bir anda böyle bir karmaşıklığa gelmiş olabilir sevgili akrepler. Burada hiç beklemediğiniz bir yerde o soruların cevabını bulabildiniz. Zaten astroloji bize ne diyor? Şu dönemler bizim için önemli. Niye önemli? Çünkü artık iyi gördüğümüz şeylerin kötü olduğunu ya da kötü gördüğümüz şeylerin iyiye doğru işaret ettiğini göreceğiz. Yani beklemediğimiz, hak etmediğimiz şeyleri yaşadıysak onları hak ettiğimiz şekilde ilahi adaletin tecelli ettiği bir süre içerisinde olabileceğimizi gösteriyor. O yüzden sevgili akrepler merak etmeyin, adalet sağlanır. Ve burada diyor ki içinizdeki cadıyı uyandırın. Sizde çok güzel cadılıklar var gerçekten. İçinizdeki gücü keşfetmeye başlayın. Gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Bu yetenekleri ortaya çıkararak kullanmaya başlayın sevgili akrepler. Ve burada diyor ki şu anda bir karar vermek için acele etme. Bakın size ne dedim? Ee, Ay Boğa burcundaydı ve şu aralar bizlere neyi gösteriyor? Eğer bir iş e, yarım kalmışsa bunu biraz uzatabilirsiniz demiştim. Aynen o şekilde kartımda da çıktı. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yan, yalnız zaman geçirmeye çalışın ve toparlanmaya çalışın sevgili akrepler. Toparlanmak size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ve şöyle bir de sizin için üç tane kart seçeceğiz ve seçtiğimiz bu kartlar size bir işaret verecek sevgili akrep burçları. Bakalım bu işaretler size ne gibi işa-, işaret verecek, ilerleyen zamanlarda ne gibi şeyler söyleyecek, onları da aktaralım isterseniz. İlk kartımı seçtim, ikinci kartımı seçtim ve bu da üçüncü kartım. Lütfen odaklanın, odaklanın ee, ve şöyle bir düşünün bakalım. Ee, dur, hani ne hissediyorsunuz kartlarda, hissettiğinizi e, açıklayalım. İlk kartta başlayalım. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeçmen lazım. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Çok detaylar ve sırlarda boğulma ve ilerleyen zamanlarda bir şeyi hani e, peşini bıraktığınızda o şey size gelir, öyle değil mi? Siz de diyor ki o şeyi bırakın. O size zaten ilerleyen zamanlarda muhakkak gelecektir sevgili akrepler ve bakacağız biz de ilerleyen zamanlarda tabii ki göreceğiz. İkinci kartı seçenler, isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin.
yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değildir. yüzde yüz istediğin her şey artık sana verildi. Zaferini kutla. Yani bakın, detaylar ve sırlar var demiştik. Ve burada artık isteklerine giden yolda bir zafer kazanılacağını gösteriyor burada. Demek ki her şey yolunda ilerleyecek. Üçüncü kart, o yani bu böyle de olmaz. Sırlar vardı. Zafer kazandık, ilahi adalet tecelli etti. Bakın üçüncü kart ne kadar birbiriyle bağlantılı çıktı gerçekten. Burada diyor ki haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında adaletsizlik yapmadığına emin olman lazım diyor. Yani şimdi hepimiz insanız. Sonuçta bir yerde biz de adaletsizlikler yapabilir miyiz? Yapabiliriz yani. Adaletsizliğe karşı adaletsizlik yapabilir miyiz? Tabii ki olabilir. Biz buna zaten yani fifty fifty diyoruz. Yarı yarıya karşılık bulmak gibi e, bir durumdur aslına bakarsanız. İşte bu durumlara da bakacağız. Eğer haksızsak o haksızlığı da ortadan kaldırıp o mevzuyu düzeltmeye çalışacağız. Ki biliyorum e, gönlü zengin akrep burçları kendileri de bu durumun içerisinde güzel şeyleri yapacaktır diye düşünüyorum. Ve sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay hapşıracaktım. Ay ve Güneş burcu akrep olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.